Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, Almanya'da düşündüren bir olay meydana geldi. Filistin nedeniyle İsrail'i protesto eden bilim insanlarına artık hiçbir mali destek verilmeyecek, projeleri rafa kaldırılacak. Bununla ilgili olarak bir son dakika haberi var. Berlin Hür Üniversitesi'nde Filistin'e destek veren öğrencilere şiddet uygulayan polise tepki amacıyla açık mektup yazan akademisyenler artık aforoz edildi diyebiliriz. Eğitim ve Araştırma Bakanlığı akademisyenlere mali desteğin kesilmesine yönelik inceleme başlattı. Siyasilerden de bazıları buna destek verdi. Şimdi arkadaşlar, Almanya'nın, daha doğrusu Almanların dedelerinin İsraillilere, Yahudilere geçmişte yaptıklarını hepimiz biliyoruz. Bu insanları diri diri fırınlara attılar, zehirlediler, öldürdüler. Şimdiki Almanya ne hikmetse aynı şeyi Gazze'liler için yapıyor. Gazze'de yüz binin üzerinde insan hayatını kaybetti. Ne yapıyor bu Almanya? İsrail'i destekliyor. Yani soykırımı yapmakta, desteklemekte Almanların kanında olan bir durum. Değil mi? Savunmasız iki buçuk milyon insan Gazze şeridinde aç, susuz, bu sıcağın altında, değil mi arkadaşlar? Bak hepimiz klimalı güzel yerlerde çalışıyoruz, yaşıyoruz. Çoluk çocuğumuz istediğini marketten alıyor, çarşıdan, pazardan, değil mi? Ama Gazze'de iki buçuk milyon insanın üzerine her gün bomba yağıyor. Elektrik yok, ilaç yok vesaire. Hastalar var, engelliler var. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Sadece nefes alıyorlar. Almanya ne yapıyor? Almanya şunu yapıyor. Diyor ki sen diyor İsrail'i protesto edersen seni cezalandırırım diyor. Kimi destekliyor? İsrail'i destekliyor. Bugüne kadar Başbakan Scholz ve onun saz arkadaşları milyarlarca euro İsrail'e para ve silah yardımında bulundu. Başbakan Scholz bu parayı babasının dükkanından mı getirdi? Tarlasından mı topladı arkadaşlar? Senden, benden alınan vergileri İsraillere verdiler. İsrailler de bomba olarak Filistinlilerin, Gazze'lilerin üzerine yağdırdı. Bak ben kesinlikle siyaset konuşmuyorum, gerçeği anlatıyorum. Neye inandığınızın benim için bir önemi yok. İnsan olmak önemli. Bak insan olmak.
Dünyanın bütün ülkeleri neredeyse Arap coğrafyası da dahil olmak üzere İsrail'e destek veriyor. iki buçuk milyon Filistinliyi öldürsünler diye. Almanya'da bunun başını çekiyor. İsrail'e gidip ilk destek verenlerden bir tanesi Almanya Başbakanı. Şimdi Almanya'nın bu durumu sadece Filistin için mi geçerli? Hayır, Ukrayna için de geçerli. Neden? Senden, benden alınan vergileri Almanya, Amerika Birleşik Devletleri'nin emriyle Ukrayna'ya veriyor. Bugün Almanya'da hayat geçmiş yıllara göre neden pahalı diyoruz ya, işte al sana bu nedenlerden dolayı. Pandemi ardından da Rusya-Ukrayna savaşı ile beraber Avrupa'da ve Almanya'da hayat daha pahalı hale geldi, değil mi? Amerika'nın emrine girmiş bir Almanya var. Almanya demek Avrupa Birliği demek. Amerika diyor ki parayı ver veriyor, silahı ver diyor veriyor. İşin acı tarafı da şu, bakın Almanlar açısından. bin dokuz yüz kırk beş yılında İngilizler, Amerikalılar ve Ruslar Berlin'e girdiler. Daha sonra İngilizler ve Amerikalılar Ruslarla anlaşamadı, ülkeyi ikiye böldüler. Neydi bu? Doğu Almanya, Batı Almanya, değil mi? bin dokuz yüz kırk beş yılından sonra normal şartlarda bir ülkenin ayağa kalkıp askeri açıdan ayağa kalkıp askeri açıdan güçlenmesi lazım, değil mi? Almanya ne yaptı? Kendisini daha çok Amerika Birleşik Devletleri'ne bağlı hale getirdi. Şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nin kendi ülkesinden sonra en çok askerinin bulunduğu ülke Almanya. elli beş bin Amerikan askeri var şu anda Almanya'da. Alman ordusu nerede? Yok. Türkçe ilanlar verdiler. Gelin Alman ordusuna katılın diye üç bin euro maaşla diye bas bas yayınlar yaptılar. Evet, Türkleri askere almak için. Soruyorum size. Siz Rusların, Amerikalıların ve İngilizlerin uşağı mısınız? Kendi politikanız yok mu? Amerika ver diyor, veriyorsunuz. İsrail ver diyor, veriyorsunuz. Kimin parasını veriyorsunuz? Milletten almış olduğunuz vergiyi götürüyorsunuz. Amerika'nın emriyle, İsrail'in emriyle ellerine, avuçlarına koyuyorsunuz. Almanya'da hayat neden pahalı? Ev kiraları neden yüksek? En ucuz market olarak bildiğimiz Aldi'de fiyatlar neden bu kadar yüksek diyoruz, değil mi? İşte al sana sebebi. Dışarıda aramayın. Bunların hepsi Amerika Birleşik Devletleri'nin ve İsrail'in Almanya'ya kurduğu tezgah. Rusya-Ukrayna savaşı çıktı. Amerika sekiz bin kilometre öteden emir verdi Almanya şunu yap bunu yap diye. Bunun ceremesini kim çekti? Almanya'da yaşayan bizler çektik, değil mi arkadaşlar?
Amerika başkasının taşıyla ne yapıyor? Rusya'yı vuruyor, değil mi? En büyük rakiplerinden bir tanesi Rusya Amerika'nın. Suya sabuna dokunmadan Amerika Almanya'yı, Avrupa Birliği'ni öne sürerek Rusya'yı zayıflatıyor. Büyük darbe vurdu. Evet, ekonomik olarak askeri açıdan büyük darbe aldı Rusya. Ama bunun faturasını da Avrupa Birliği'ne, başta Almanya'ya kesti. Bunları bilmek lazım. Almanya'nın gerçek yüzünü anlamak lazım. Kıymetli izleyicilerimiz, bu yayınımızda özellikle beni ana vatanımız Türkiye'den izleyen, Almanya'ya gelmek isteyen, Avrupa'ya gelmek isteyen, Avrupa'da, Almanya'da çalışmak isteyen vatandaşlarımızın çok çok dikkatli bir şekilde dinlemesini istediğim bölüme geldik. Şimdi kıymetli izleyicilerimiz, Türkiye'deki ekonomik şartları anlatmaya gerek yok. Maalesef ana vatanımız Türkiye'de çalışanlar için hayat ekonomik olarak daha da zor bir noktaya gelmiş vaziyette. O nedenle pek çok kişi Avrupa'ya gelmek istiyor, Almanya başta olmak üzere. Şunu hemen altını çizelim. Bakın kıymetli izleyicilerimiz, her ne işi yapar olursanız olun, mesleğiniz ne olursa olsun, İnternette, sosyal medyada görüyorum. Çıkın çıkın gelin diyenler var. Bunun yanı sıra insan kaçakçıları var. İnsan kaçakçıları Sırbistan'dan, Bulgaristan'dan, dağlardan, taşlardan, Macaristan'dan, oradan, buradan sizleri bu topraklara getirmek istiyorlar. Allah korusun yolda başınıza bir iş gelirse muhatap yok. Elinizdeki avucunuzdaki parayı da bu hokkabazlara, bu dolandırıcılara, insan kaçakçılarına kaptırmış olacaksınız. Aman hukuki yollarla, yasal yollarla gelmenin dışında başka bir şey düşünmeyin. Şimdi özellikle ülkemizdeki meslek lisesi mezunlarına, ön lisans mezunlarına ve dört yıllık lisans yani üniversite mezunlarına sesleniyorum. Almanya'da yeni bir yasa çıktı. Artık Türkiye'mizden Almanya'ya gelebilmek çok daha kolay. Bunun için öncelikle yapılması gereken resmi işlemler var. Bu işlemler yapıldıktan sonra ya da eş zamanlı olarak mutlaka sizin Almanya'da bir iş bulmanız gerekiyor. Sizin Türkiye'deki bilginizle, yeteneğinizle Almanya'daki bir iş yerinden ne derece iş bulabilirsiniz? Bu büyük bir soru işareti. Şimdi görüyorum Pek çok vatandaşımız bize sosyal medya hesaplarımızdan yazıyorlar. Diyorlar ki ben pek çok yere C V gönderdim, başvurdum ancak geriye dönüş alamadım diyor. Normal, nedenini biliyoruz aslında. Almanlar karşılarında bir Almanca konuşan, iki gerçekten işi, mesleğini layıkıyla yapan birini görmek, duymak istiyor. O nedenle sizin mutlaka ve mutlaka profesyonel, işini yasal yollarla yapan birilerinden destek almanız, danışmanlık almanız gerekiyor. Bunu ben geçtiğimiz günlerde yine açıkladım. Türkiye'nin en iyi danışmanlık firmalarından bir tanesi olan Kariyer Ofisi ile şu anda ekranın altında görmüş olduğunuz mail adresi üzerinden hemen irtibata geçebilirsiniz. Mesleğinizi, kaç yaşında olduğunuzu, kaç yıllık tecrübenizin olduğunu, elinizdeki diplomaların, ustalık, kalfalık ya da diğer sertifikaların hangileri olduğunu detaylı bir şekilde eğer imkanınız varsa bir C V'nizde ekleyerek ekranın altındaki mail adresine gönderin. Siz bu maili gönderdikten sonra Kariyer Ofisi'nin Almanya uzmanları sizin vermiş olduğunuz telefon numarası üzerinden sizi arayacak, detaylı sorular soracak ve sizin mesleğinizle ilgili olarak bir yönlendirme yapacak. Eğer siz Almanya'ya gelmek istiyorsanız yasal yollardan, Almanya'da iş bulmak istiyorsanız, diplomanızın ya da elinizdeki ustalık, kalfalık ya da diğer belgelerin Almanya'nın istemiş olduğu kurallara uygun hale getirilmesini istiyorsanız mutlaka Kariyer Ofisi'nin Almanya uzmanlarıyla iletişime geçmeniz gerekiyor, görüşmeniz gerekiyor. Siz danışmanlık aldıktan sonra Kariyer Ofisi'nin uzmanları sizin Almanya'da yaşamanızla ilgili olarak tüm işlemlerinizi yapacaklar. Sizin yapmanız gereken şey sadece danışmanlık almak. Ondan sonra arkanıza yaslanacaksınız ve tüm resmi işlemlerinizi Kariyer Ofisi'nin uzmanları sizin için gerçekleştirecek. Almanya'ya gelip yaşamak için gerekli olan hangi adımlar varsa bu adımları Kariyer Ofisi'nin Almanya uzmanları sizin için atacak. Artık Ali bunu dedi, Veli bunu dedi dönemini bitiriyoruz. Kapı kapı gezme dönemini bitiriyoruz. Birilerine, insan kaçakçılarına paraları kaptırma dönemini bitiriyoruz. Yasal, resmi yollardan Almanya'ya nasıl geleceksiniz? Burada nasıl yaşayacaksınız? Ve yeni bir hayata nasıl adım atacaksınız? Bunun tamamıyla ilgili danışmanlığı Kariyer Ofisi'nin uzmanlarından alacaksınız.
Yine bizleri özellikle Almanya'dan izleyen işverenlere sesleniyorum. Artık Türkiye'den çok kolay bir şekilde işçi bulabilir, kalifiye işçileri buraya getirebilirsiniz. Sizin de bunun için yapmanız gereken şey çok basit. Şu anda ekranın altında görmüş olduğunuz kariyer ofisinin mail adresine hangi dalda, hangi şartlarda işçiler ya da uzmanlar aradığınızı yazıyorsunuz ve ardından da kariyer ofisinin uzmanları sizinle iletişime geçiyor ve sizin aramış olduğunuz şartlara uygun iş gücünü kariyer ofisi kendi binlerce kişiden oluşan iş gücü havuzundan seçiyor ve size veriyor. Tüm işlemleri de Almanya'ya gelişleriyle ilgili tüm işlemleri de yine kariyer ofisinin uzmanları sizin için yapıyor. Sizin yapmanız gereken tek bir şey var. Kariyer ofisi ile sadece iletişime geçmek. Şimdiden Türkiye'de bulunan, Almanya'ya gelmek isteyen tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Almanya'da bulunan ve Türkiye'den kalifiye mesleğinde uzman kişileri, çalışacak olan iş gücünü buraya getirecek olan işverenlere de şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Artık kalifiye olmayan işte Romenlerdi, Bulgarlardı vesaireydi. Bu dönemi bitiriyoruz. Tamamen mesleğinde yetkin, Türkiye'de uzman olarak çalışan, başarılı, sizin işletmenize, kurumunuza değer katacak olan iş gücünü, işçileri sizin adınıza kariyer ofisinin uzmanları buraya getirecekler. Tüm işlemleri de yapacaklar. Yapmanız gereken ekranın altındaki mail adresiyle sadece iletişime geçmek. Evet değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.